on birinci. Konstantinos, bir imparatorun son nefesi, bir şehrin çöküşü. İstanbul bin dört yüz elli üçte düştüğünde Bizans'ın son umudu bu adamdı. Konstantinos tahtına geçtiğinde imparatorluğu bir gölgeydi sadece. Yüzyılların ihtişamı yerini yoksulluk ve kuşatmalara bırakmıştı. Ama o, yıkılmak üzere olan bu devleti ayakta tutmaya yeminliydi. Genç Sultan ikinci. Mehmed'in ordusu surların önünde belirdiğinde Konstantinos son bir direniş emri verdi. "Tanrı beni yargılayacak," dedi, "ama ben şehrimi teslim etmeyeceğim." Günler süren bombardıman, açlık ve umutsuzluğa rağmen Bizans askerleri inançla savaştı. Ama kader ağlarını örmüştü. Bir gedik açıldı ve Osmanlı akıncıları şehre doldu. Efsaneye göre Konstantinos imparatorluk nişanlarını attı ve askerlerinin arasına karıştı. "Şehir düştü" diye bağırdı. "Ama ben hala hayattayım." Ve sonra bir daha haber alınamadı. Konstantinos gerçekten öldü mü? Yoksa bir efsane olarak mı yaşamaya devam etti? Daha fazla tarihi gerçek ve efsane için takipte kalın.